Cumartesi günü DEM Parti heyetinin e, İmralı'ya gitmesinin ardından dün kısa bir açıklama yapıldı. Ee, Öcalan'ın bazı açıklamaları, sözleri aktarıldı o açıklamada. Ee, başlayan yeni süreçte muhalefetin de vereceği katkının elzem ve önemli olduğunu ifade etti. Bu süreçte hiç kimsenin küçük hesaplara düşmeden e, sürece katkı vermesi gerektiğini belirtti. Meclisi işaret etti. Kendisi her türlü çağrı yapmaya hazır olduğunu belirtmişti. Ee, İmralı'dan gelen bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de e, giden heyetteki Pervin Buldan e, yılbaşından sonra siyasi parti liderlerini ziyaret edeceklerini ifade etmişti. Bir randevu talebi gelmesi halinde nasıl değerlendirirsiniz?
Efendim, Sayın Pervin Buldan ve Sayın Sırrı Süreyya Önder'in açıklamalarını takip ettik. Kendileri bizden de tıpkı diğer partiler gibi randevu isteyeceklerini belirttiler muhalefet partilerinden. Biz prensip olarak tüm siyasi partilerle diyalog zeminindeyiz. Tüm siyasi partilerle uzun yıllardır görüşebilen tek siyasi partiyiz. Dolayısıyla iletişim kanallarımız açık. Bizim sürece ilişkin tavrımız net. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel bunun defaatle altını çizdi. Başından beri çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olması gerektiğini savunuyoruz. Sürecin şeffaf yürütülmesi gerektiğini savunuyoruz ve en önemli kriterlerimizden biri de şehitlerimizin kemiklerini sızlatacak, şehit ailelerimizin ve gazilerimizi rahatsız edecek, onların hassasiyetlerini e, rahatsız edecek bir iş yapılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun gözetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Süreç ilerledikçe ve e, ziyaret yapıldığı takdirde daha detaylı bir görüşme olursa biz bunu partimizin yetkili kurullarında görüşüp kamuoyuna tavrımızı e, detaylı bir şekilde açıklarız. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyorum.